Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ala Resulina Muhammedin selavat. Cumanız mübarek olsun inşallah. Şöyle Cuma'ya kadar ne kadar var saat? Kaç dakika var?
10-15 dakika var.
10 dakika. Diyor ki en cami, en kapsayıcı, en detayı gösteren ayna insanın simasıymış. Başka Kur'an'da diyor ki elsinetikum ve elvanikum. Lisan bir daha aynaymış. Konuşma. İnsanın siması davranışlarını, konuşması ise ruhunu gösteriyor. Mesela kişinin konuşmasına bak, edebini, yaptığı eğitimi, içsel durumunu, dostunu, düşmanını, hissiyatını, fikriyatını çok iyi anlarsın. İnsanı en iyi belirleyen ayna konuşmasıdır. Elsinetikum, lisanlar ve elvanikum. Simalarınız diyor size ayna. Simahum fi vucuhihim min eseri sucud. Onların ne olduklarını diyor, simalarından anlarsın. Sima. Mesela bana telefon etti bir dostum, diyor ki <clears throat> abi diyor televizyonlara çıkıyor. 5-6 tane şey çıkıyor. Ya diyor orada diyor bir şeyler makyaj falan yapıyorlar. Bunu yaptırmamda bir beis var mı diye sorduğu zaman ne güzel gözükmek istiyorsan dedim ben de ona, teheccüd namazına kalk. Yani teheccüd insan nurlu olur. Şimdi diyor ki en cami ayna, bundan nereye varacağım? İnsanı en iyi tanımlayan ayna, sima ve ses. Gelecekte ondan bahsetmiyorum. Koku. Koku var ya koku. Ter. Koku neye benziyor? Affedersiniz kusura bakmayın ama doktora gittiğin zaman iç organlarını tanımlayamıyorum, bilemiyorum diyor. Adam idrar istiyor, gayta istiyor. Büyük ve küçük abdest istiyor. Niye? Ne yapacaksın sen bunu doktor bey? İçini seyredeceğim. İnsanın gaytası ve idrarı kendi içsel organındaki durumu gösteriyorsa, ondan latif olan, nurani olan koku, ter, ses, sima, görünüş. Boyu uzundur, kısadır, şişmandır, keldir, beyazdır, siyahtır vesaire. Göz. Göz kalpten kalbi gösteriyor. Hep bunları şey için anlatıyorum. İnsanın ruhunu bu dışa vuruşlar gösteriyor. Şüphe yok. Adamın konuşmasına bak, içini seyret. Hatta Hazreti Ali ne diyordu radıyallahu anh? Kişi diyor dilinin altındadır.
Bu örnekleri niye verdim? Nasıl ki bedensel fikir, his, düşünce, dostun, düşmanın konuşması imanla belli oluyorsa, namaz kılıp kılmadığın, oruç tutup tutmadığın belli oluyorsa, ruhunu gösteriyorsa, ruh da ahireti gösteriyor. Onun için örnek verdim. Ruh da ahireti nasıl gösteriyor? Mesela istediğimiz hiçbir tanesinin karşılığı dünyada yok. Ebed istiyorsun. Bir anda her yerde olmak istiyorsun. Peki dostunla, evladınla, annenle, babanla, ceddinle, dedenlerinle beraber olmak istemiyor musun? Ahirette beraber bir saadetli yaşamak istemiyor musun? Hem de ihtiyar olmadan. Dedemle, babamla, evladımla, çocuğumla. Yani böyle bir aile familyası olsak. <clears throat> İstemeyen olmaz. Herkes istiyor. Peki niye istiyorsun? Ruhumda bu var. Niye ruhumda bu var? Aynada niye ağaç gözüküyor? Aynada niye ağaç gözüküyor? Çünkü karşısında ağaç var. Mesela aynada güneş gözükse, semadaki güneşi adam nasıl inkar eder? Aynada bu gözüküyor. Eğer semada güneş olmasaydı aynada bu güneş olmazdı. Eğer karşıki tarafta dağda dağ olmasaydı aynada dağ gözükmediği gibi insanın ruhu da ahireti ayna. Oradaki gözükenler orayı gösteriyor. Nasıl ki ses içimi dışarıya taşıyor, ruh da, ruhun arzu ve istekleri de ahireti taşıyor. Hatta sesinin içerisinde adam vicdanlı olup olmadığını da anlıyorsun. Lan ne adamdı. Hatta girmek istemiyorum o konuya. Uzaktan baktığın zaman adamın gözüne bakarak diyorsun ki vallahi bunun öyle bir gözü vardı ki İbrahim diyorsun ya. En gerek yılanı gibi bana sokuyordu ya. Beni rahatsız ediyor bunun gözü diyoruz. İşte hatta maddesel de tesiri var. İnsanı mezara, deveyi kazana koyar diyor. Gözden çıkan şua. Yani göz dini değil, biyolojiktir bu. Yani insanın duyguları, fikirleri, hisleri var ya, enerji bizi hareketlendiren, soba yaktıran vesaire yaptıran, işte beni şu anda bu heyecanlandıran, nasıl ki ulvi duygulardır, seni buraya getiren duygulardır. İnsandaki o hisler var ya, hisler, gadab, merhamet, şefkat. Ama gadab veya haset, kin, nefret, bunlar hepsi bir şuadır, enerjidir. Bazısında bunun yoğunluğu fazladır, göz aynasından karşıyı patlatıyor. Göz yani. Mesela askerde ben askeri iyice kontrol ediyordum. Bakayım kirbiti var mı bilmem ne. Adamı kontrol ediyorum. Hiçbir şey yok. Cephanelikte sigara içerken yakalıyorum. Allah Allah, bunu nasıl yaktı ya? Sonra dedim ki ya sen bunu nasıl yaktın? Ben sana inan hiçbir şey yapmayacağım. Dedi ki komutanım bir şey demesen diyeyim sana dedi. Tamam demeyeceğim. Eski saatler vardı, Mika vardı kapakları, Mika. Onu meğer söküyor, sigarasını çıkarıyor, Mika ile güneş enerjisini bir yere topluyor. Ve Mika'dan, saatin Mika'sı, kapağındaki Mika, sigarayı yakarsa, Ya güneş enerjisini mika bir araya toplarsa insanın içsel alemindeki hisleri de göz merci bir yere topluyor. Karşıya vuruyor işte. Nasıl önler? O gözü olan bilir, maşallah demesi lazım. Ötekisi de ayet-i kürsü okuması lazım. Artık Allah'a emanet o yani. Başka bir örnek vereyim. <clears throat> Kainata baktığımız zaman hiçbir yerde israf yok. Hiçbir yerde israf yok. Mesela gübreyi Cenab-ı Hak mandalina yapıyor. Gübreyi mandalina yapıyor. Hiçbir yerde bir israf olmaması gösteriyor ki kainatın sonunda da bir ahiret olması lazım. Çünkü eğer kainatın sonunda ahiret yoksa kainata yapılan bütün masraf israftır. Mesela bugün yapılan masrafa bak, sana yapılan masrafa. Karaciğeri kullandın, böbreği kullandın, dalağı kullandın, gözü kullandın. Mustafa mesela bugün sabahtan akşama gözünü kiraya versen kaç paraya verirdin? Bugün akşama kadar iki gözün kör. Ama kiraya verdin. Lan arabayı vermiyorsun ya, arabayı ya. Nasıl kullanacak bu ya? Çukurlara dikkat edecek mi? Debriyajı nasıl kullanacak? Yani zamanında vites değiştirebilecek mi? Arabayı vermiyoruz ya. Sen şimdi gözünü verir misin yani? Bak gözü, karaciğeri, böbreği, dalağı, aklını, hislerini, duygularını, merhametini, ruhunu bir. Güneşi lamba ve soba yapmış. Doğadaki hadiseleri kullanıyorsun, objeleri kullanıyorsun. Çıplak bir toprak yok, ağaçlar var. Nefes alıyorsun vesaire. Bugün edilen masrafa bak. Bugün sana bu edilen masrafa bak. Bu kadar masraf edilmiş. Peki bir insan bu. 8 milyar insan var. Edilen masrafa var. Masrafa bak. 120 milyar dünya toprağın altında insan varmış diyor. Bilim öyle söylüyor. Bu kadar insan ölmüş. 120 milyar. Peki bu kadar masraf eden zat, aklımın ustası, bütün akılların ustası, akılları toprağa sokup çürüterek akılsızlık yapar mı? Yani aklın ustası akılsızlık yapmaması lazım. Bana bu gözü veren, benim gözüm daha yokken, koltuk altına mı, omuza mı, kafanın tepesine mi, nereye uygun olduğunu benim gözümden önce bir göz olması lazım. Hem gözümü görecek, hem beni görecek, ha buraya uygun diyecek. Ben gözümü takmamışım. O zaman bana gözü veren benden önce beni görüyor. Bana aklımı veren aklımın düşüncelerini de benden önce biliyor. Zaten sistemi veren o. Ben aklımla israf yapmazsam, bu kainatın sonunda ahiret olmasa komple kainat israf olmaz mı? Aklın ustası akılsızlık yapmaz sırınca kainatın sonunda mutlaka bir ahiret olması lazım. Ezan mı okunuyor? Heh.
İnkar etmek, Hazreti Ali'ye Yahudi geliyor. Onu da anlatayım. Yahudi geliyor. Ya Ali diyor, ya ahiret yoksa diyor. Niye bir ibadet ediyoruz diyor. Hazreti Ali diyor ki, abi Yahudi diyor, ben Allah'a ve ahirete imandım ve dünyada da amel yaptım. Dünyada namaz, oruç vesaire hayır hasenat yaşantıdan, İslami yaşantıdan hiçbir zararı yok. Ne zararı olacak? Şimdi zekat vermekten, namaz kılmaktan, doğru dürüst yaşamaktan, yoldaki bir engeli kaldırmaktan sadaka. Ben diyor ahiret olmasa bile dünyada dini yaşasam hiçbir zararım yok. Gittim ahirete. Eğer inandığım gibi ahiret varsa diyor, inandığım gibi ahiret varsa köşeyi döndüm. Diyelim ki inandığın ahiret yok. Ne zararın olur? İnandın dünyada, gittin ki ahirette dediler ki sen niye vara inandın? Yokluk burası. Yokluktan konuşan, ceza veren olmayacağından benim inancıma ceza vermeyecek. Çünkü kimse yok. Abi Yahudi, sen diyor bu dünyada yetim ve kimsesiz. Hadiselere karşı tahammülsüzsün. Tesellin yok, bir Allah yok ya. Böyle yaşayacaksın. Her an tedirgin. Ahirete gittin. İstediğin neydi söyledin? Ahiret yok. Dedin yok çıkarsa, isabet etsen karın var mı? Yok. Yani mesela ahiret yok dedin, hakikaten isabet ettin. Karın var mı? Yok, %50. Ya varsa, %50 ya varsa, daha hiç ilim yok, mantık yokken, garizi mantıkla baktığın zaman inkarda hiçbir mantık yoktur. Hiçbir kar yok. Yani isabet etsen karın yok, etmesen sonsuz felaket var. İman etmede hiçbir risk yok. İman ettin çıkmadı, zararın yok. İman ettin, isabet ettin, sonsuz saadet var. Bir tane de misal, ezan bitirene kadar bitireyim.
Burası daha başlamadı.
Başlamadım ha. <clears throat> Şimdi diyor ki, hangisi daha mantıklı? Bir adam düşünün, dede, bizim dedemiz. Hem geçmişini biliyor, hem bizi biliyor. Şimdi dede, bu bir sürü babaları ölmüş, toprakta yatıyor. Bizim de öyle ya. Şimdi yeni evlenenlere çocuğu nereden gelecek? Daha önce var mıydı? Gidip de gelmiş miydi? Ya çocuğun olma ihtimali var mı? Var. Kafana yatıyor mu? Yatıyor. Peki daha önce gelmiş miydi buraya? Yok. Niye geliyor? Nereden geliyor? Yoktan bebeğin yaratılmasına kafan yatıyor da var olan toprak altında dedenin zerrelerinin toplamasını niye kafana yatmıyor?
Olmayanın bir kere o bebeğin zerrelerini yapacaksın. Bir araya toplayacaksın, hayat vereceksin, ruh vereceksin, yaşantı vereceksin. Sonra bu çocuğu hiçlikten böyle yapacaksın. Sonra toprağa girecek, dağılacak zerreleri toplayabilir mi? Ya zaten bunu hiçlikten yaratmış. Varı toplamak mı, yoku var etmek mi daha kolay? Yani yeniden bir motor adam icat ediyor, yani yapıyor. O adama sorulur mu? Sen yeniden yaptığın motoru dağıtsan toplayabilir misin? Diyor ki kocan Süphan Dağı'nı, Ağrı Dağı'nı kaldıran zata diyebilir misin ki üzerimde 2 metre toprak var kabirde. Acaba beni kaldırabilir misin? Beni yokluktan, hiçlikten, kör maddelerden göz, sağır maddelerden kulak, hayatsız maddelerden bana hayat verdin. Beni 4 tane karanlık anne karnında yarattın, icat ettin, yokluktan yarattın. Var olmuş, dağılmış olan zerreleri bir daha beni toplayabilir misin? Sorulabilir mi? Nasıl soracaksın onu? Peki Allah hani derler ya, ben çabuk çabuk şey yapıyorum ki sorulan soru. Allah kaç yaşında? Allah bize benzer mi diye çok soruluyor. Allah'a kim yarattı gibi sorular. Ona ait bir örnek vereyim. Bu masayı yapan, rahleyi yapan masadan önce olması lazım. Bu masayı ben yaptımsa bu masadan önce olmam lazım. Peki bu masayı ben yaptım. Masaya benziyor muyum? Benzemiyorum. Bak masaya benzemiyorum. Benim duygularım, fikirlerim, hislerim, ruhlarım masaya benzemiyor. Masayı yapan bir, masadan önce olması lazım. İki, masaya benzememesi lazım. Aynen bu örnek gibi. Mekanı ve zamanı yapan, mekanda ve zamandan önce olduğundan zamanı ve mekanı yoktur. Çünkü mekanı ve zamanı yapmıştır. Masayı yapan masaya benzemediği gibi zamanı yapanın zamanı yoktur. Kendisi yapmış. Zamanı yoksa başı yoktur. Başı yoksa doğmamıştır. Doğmamışsa da doğurmamıştır. Lem yelit ve lem yulet. Allah'ın zamanı yoktur. Zamanı olmayanın yaşı yoktur. Yaşı olmayanın başı yoktur. Baş tarafı yoktur. O zaman Allah'ı kim yarattı sorulamaz. Niye sorulamaz? Sonsuzun sonunda ne var? Gibi mantıksız soru olur. Hem sonsuz diyorsun, hem sonunda ne var? Sonsuzun sonu yok ki sonunda ne var sorulsun. Başka örnek vereyim. Suyu kim ıslattı? Sorulamaz. Niye? Çünkü su ıslatılan değil, ıslatandır. Su ıslatılamaz, ıslatıyor. Vagonu çeker. 9'u 8, 8'i 7, 2'yi 1 çeker. Ama lokomotifi kim çekiyor? Sorulamaz. Niye sorulamaz? Onun adı lokomotif. Vagon değil ki. Su ıslattığından dolayı ıslatılamaz. Allah Halik olduğu için mahluk değil. Mahluk yaratılabiliyor. Halik diyorsan, buna su diyorsan ıslatamazsın. Bu lokomotifse motoru kendindendir.
Neye benziyor? Haşa, örnek için söylüyorum. Bütün sayıları belirleyen sıfırdır. Ama sıfırın sayısal bir değeri yoktur. Sıfırın hiçbir değeri yok. Ama her şeyi o gösteriyor. Sıfırı kaldırın, bir yoktur. İki de yoktur. Matematik yoksa fizik de yok, kimya da yok. Her şeyi gösterenin kendisi sayısal bir değeri yoktur. Gösterilemiyor. Allah niye gözükmüyor sorulursa, şimdi bu mevcudat cinsinden gören gözümüz, yani varlığı gören gözümüz, Allah hangi cinsten olsun ki görsün? Sarıya mı boyansa, sarı mı gözükse, kırmızı mı gözükse, siyah mı? Bütün renklerin sahibi rengi olmaması lazım. Bütün mekanın sahibi kendisi mekan olmaması lazım. Zamanın sahibi zamandan önce. Zamandan önce olunca başı yoktur. Bir çocuk sormuştu bana da Şabanel, demişti ki, hocam dedi, Allah kaç yaşında dedi. Ulan 7-8 yaşında nasıl anlatayım ben bunu? Dedim ki sen kaç yaşındasın yavrum? 8 yaşındayım dedi kız çocuğu. Ha, Kırıkhan'da. Peki yaş ne demek? Mesela diyelim ki bugün ayın kaçı? Kaç Ocak? 22 Ocak. Şimdi bugün doğan bir çocuk bir dahaki seneye gelse 1 yaşında oluyor. Bir daha yapsa 2 yaş oluyor. Yavrum sen dedim sandalyeye otursan, dünyadan çıksan, atmosferin dışında boşlukta otursan, önünde dünya dönse ama sen dönmüyorsun. Senin yaşın olur mu? <laughs> Olmaz dedi. Dünyanın içinde oturmuyorum. Allah da bütün kainatın arkasında oturduğu için onun da yaşı yok. Okundu mu ezan? Ve ahir devahum enilhamdülillahi rabbil alemin. Ya Rabbel alemin. Bismillahirrahmanirrahim. Ve tub aleyna ya tevabu ya hakimu tevbeten nesuha liyakum minellezine faalu fahişeten evzelâmu enfusekum zekerullah festağfiru li zunubihim ve min yağfiru zunube illallah. Estağfurullahel azimel kerimellezi la ilahe illahu el hayyul kayyum ve etûbü ileyhi subhanehu. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Rabbena ighfir li ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hisab. Allahümme la tuhricna mined dünya ila ma şehadeti vel iman. Elfu elfi salat ve elfu elfi selam aleyke ya Resulallah. Elfu elfi salat ve elfu elfi selam aleyke ya Habiballah. Elfu elfi salati ve elfu elfi selam aleyke ya Emine ve ahillah. Cumanız tekrar mübarek olsun. Bütün geçmişlerimizin ruhu için, Allah rızası için El Fatiha.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah.
Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah. Allahu Ekber.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Era'eytellezî yukezzibu biddin. Fezâlikellezî yed'u'l yetim. Ve lâ yahuddu alâ ta'amil miskin. Feveylun lil musallin. Ellezîne hum an salatihim sâhûn. Ellezîne hum yurâûne ve yemne'ûnel mâ'ûn. Allahu Ekber. Semiallahu limen hamideh. Allah Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Tebbet yedâ ebî lehebin ve tebb. Mâ agnâ anhu mâluhu ve mâ keseb. Seyaslâ nâran zâte lehebin ve imra'etuhu hammâletel hatab. Fî cîdihâ hablum min mesed. Allahu Ekber.
Semiallahu limen hamide. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah.
Allahümme entes selam ve minkes selam tebarekte ya zel celali vel ikram.